Nasıl oluyor?
Ne nasıl oluyor?
Hayat kurtarmak için yemin etmiş bir doktor. İntikam için burada ya. Onu diyorum.
Tıp fakültesi son sınıfta bir erkek arkadaşım vardı. Onunla tanıştıktan sonra bilmediğim ne varsa öğrendim. Sigara bile içmemiştim o güne kadar. Aldığım ilaç, kullandığım uyuşturucu her şey birbirine girmişti. Doktor olmama bir sene kala hayatım tepe taklak olmuştu ki. Adı Ali'ydi. 3 gün kaldım yanında. Bedenimi temizledi. Arkadaş olmuştuk. Bana okuduğu kitapları anlatıyordu. İslamiyet'i dinledim ondan. Hiçbir zaman gel demedi. Sadece anlattı. Bir gün haberlerde son dakika haberi diye girmişti. Her videoda onu görüyordum. İşte ben bu yüzden buradayım. İntikam almam gerek. Mehmet.